Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte bir slime eğlencesi yapalım dedim. Size rengarenk slime'lar hazırladım ve bakın ne kadar da akışkan. Şimdi birazdan onları dökeceğiz, oyun oynayacağız, belki bir yemek bile hazırlayabiliriz. Bayıldım bu slime'lara. Yalnız biraz yapışıyor gibi sanki. Elimi bolca kremledim. Parlak görünüyordur zaten. Böylelikle slime'lar yapışmıyormuş. Şimdi biraz onlarla oynamak istiyorum. Hadi başlayalım. Böyle çubuklarım var mesela. Şunu böyle batırıp çekmek istiyorum. Slime'ımı karıştırmak istiyorum. Çok eğlenceli. Bu slime'ı neden bu kadar çok sevdiğinizi anladım doğrusu. Bakar mısınız? Müthiş değil mi? Birazdan bu slime'ları elime de alacağım tabii ki. Ama size renginin ne kadar güzel olduğunu böyle göstermek istedim. Bakın beyaza. Müthiş. Sanki krema gibi, krem şanti gibi. Çileğin bol olduğu bugünlerde gerçekten çok ilgi çekici görünüyor. Bence yeşil de muhteşem oldu. Uuu, harika. Kıvamı da güzel tutmuş değil mi? Bu arada bu slime'ları ben hazırladım. Turuncuya da bakalım. Ve sonra hepsini karıştırmak istiyorum slime'ların. Acaba karıştırdığımızda nasıl bir renk olacak merak ediyorum doğrusu. Bu da kırmızı ama biraz pembeye benzedi galiba. Hop. Çok zevkliymiş. Dökülür gibi oluyor ama tekrar içine girebiliyor. Evet, mavimizi de gösterelim. Ne kadar eğlenceli. Ve mor, mor da çok güzel oldu değil mi? <laughs> Evet, elimi kremlediğim için elime hiç yapışmıyor. Turuncusu da çok güzel oldu.
Bakın. Slime'ımı güzel yapmışım değil mi arkadaşlar? Kıvamını tutturmak biraz zor oluyor ama bu kadar fazla slime yapınca da öğrenmemek mümkün değil. Oynaması gerçekten çok zevkli. Bazı arkadaşlar benden slime yapmamı çok istiyordu. Neden istediklerini anladım. Çok zevkli. Oynaması gerçekten çok güzelmiş. Renkleri birbirine karışacak mı onu da çok merak ediyorum. Birazdan deneyeceğim. Ama o kadar zevkli ki oynamak bırakmak istemiyorum. Yeşili de bir görelim. Bakar mısınız? Uuu. Keşke içtiğimiz su da böyle dökülür gibi olsa sonra hemen bardağa girse değil mi? Bakın. Kurbağa yeşili. <laughs> Çok güzel. Zıp zıp. Zıp zıp slime diyorlar bunlara galiba değil mi? Tutkalı alırken de zıp zıp slime için olan tutkallardan aldım ben. Tutkalla yaptım bunu. Tutkal ve boraks kullandım. Nasıl yapıldığıyla ilgili çok video var. Ben nasıl yapıldığından ziyade nasıl oynanacağıyla ilgili bir video yapmak istedim. Renkli bir sürü slime'ınız olursa tabii daha eğlenceli olabilir. Onu geri koyuyorum. Bu arada bence böyle çubuklarla oynamak da çok zevkli. Bakın, hatta sanki bir yemekmiş gibi de tutabiliriz. Evet, şimdi değişik bir şey deneyeceğim. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Tabağıma beyaz slime'dan alıyorum. Biraz daha sarı.
Evet. Sizce neye benzedi? Değil mi? Çok güzel sahanda bir yumurta oldu. Slime'la bu gibi değişik oyunlarda oynayabilirsiniz. Evet, elde onu mıncıklamak, atmak, tutmak çok zevkli ama bence bu da çok güzel göründü. Mesela bir arkadaşımla oyun oynarken ben ona buyurun hanımefendi omletiniz hazır diye bir restorancılık oyunu oynayabilirim. Çok hoşuma gitti bu. Şimdi ben bu slime'la acaba gökkuşağı yapılıyor mu? Onu da bir görmek istiyorum. Şimdi büyükçe bir tas alacağım. Şimdi bakalım gökkuşağı nasıl olacak? Bütün slime'larımı tabağıma boşaltıyorum. Hatta bunu bir oyun gibi de yapabilirim. Bakar mısınız? Muhteşem. Çok zevkli. Şimdi mavi slime'ımı koymak istiyorum. Uhu. Bakın. Evet, bu renge bayıldım. Evet, slime'ımı karıştırdım. Bakın başka bir renk oldu. Değişik bir pembe oldu. Şöyle elimle de göstereyim size. Şimdi diğer slime'ları da ekleyelim. Turuncu, çok güzel bir turuncu oldu bence. Rengine bayıldım. Bakın. <laughs> Çok zevkli bir oyunmuş bu. Yeşilimiz, beyaz ve sarı.
Çok zevkli. Keşke burada olsaydınız, birlikte oynasaydık. Bakar mısınız? Kocaman bir slime oldu. İşte slime eğlencemiz burada bitti. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.